Merhabalar arkadaşlar, Erdal ben tekrardan. Ee, birazcık uzun bir ara oldu ama e, daha önce de bahsettiğim üzere maalesef her zaman video yapma şansım olmuyor. Malum çalıştığımızdan dolayı. Bundan dolayı da herhalde kusura bakmazsınız. Ee, şimdi birkaç not aldım burada. Ee, çok ilgimi çeken belli konular var. Hem gelen sorulardan hem de gelen e, bazı bildirimlerden dolayı da bunu yapmak, bu videoyu yapmak ihtiyacı duydum. Şimdi öncelikle kısa bir giriş yapayım. Bu sürekli daha önceden bahsetmiştim size, sürekli olarak e, benimle bağlantıya geçen bazı arkadaşlarımız var ve şöyle söylüyorlar. E, işte örnek veriyorum, şu okulu bitirdik, şunu yaptık ya da şuradan mezunum ya da şöyle bir tecrübem var ya da şöyle bir bilgi birikimim var. Avustralya'ya gelmek istiyorum. Nasıl gelebilirim? Genelde bu sorunun bana gelen ya da bana yazan, bana ulaşan, bana gelen soruların aşağı yukarı yüzde doksan beşi, neredeyse tamamı, her on sorudan sekiz dokuzu öyle söyleyeyim bu. Bundan başka ben bir soru görmüyorum. Çok nadir, e, bazı arkadaşlarımızın çok nadir e, ekstrem bir, ekstrem demeyelim de buna çok değişik bir e, soruları oluyor. Ama o da dediğim gibi her on sorudan belki bir tanesi ya da maksimum iki tanesidir. Şimdi bu soruya hemencecik bir yanıt vermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle bu sorunun e, bildiğiniz, sizin de bildiğiniz üzere bir pandemiden öncesi var, bir de sonrası var. Sonuçta e, bu, bu şekilde bakmak gerekir. Bir diğer konu, ben sürekli arkadaşlarıma da söylüyordum, e, bana yazan arkadaşlara da söylüyordum. Ben dahil e, YouTube cenahında, YouTube'da video yapan herhangi birisi, herhangi bir kanal, bu kanalın takipçisi bir kişi olur, bir kişi takip eder, yüz kişi takip eder, bin kişi takip eder, on bin kişi takip eder, yüz bin kişi takip eder, bir milyon kişi takip eder. Hiç fark etmez. Cevap aynıdır. Yanıt, bu kişiler size doğru bilgi veremez. Teknik olarak veremez. Yok böyle bir şey. Neden? Şimdi size anlatacağım. Ee, bizim Avustralya'daki, Avustralya'da yaşayan arkadaşlar da bilir ya da araştıranlar da, herkes de bilir. Her altı ayda bir genelde mutlaka ama aylık da olarak belli değişiklikler olur vizelerde. Aynı bizim bu, ben muhasebeci olduğum için Türkiye'den örnek vereyim anlayan arkadaşlar için. Mesela bizde sürekli sirkü yayınlanır. Hatta vergi bildirimi miydi? E, Price'ın, P W C'nin bir şeysi vardı. Oraya üye olduğunuz zaman size sürekli günlük sirk, sirkü gönderir. Böyle işte genelge, sirkü derler. İşte kanunda yapılan bilmem ne kanunda yapılan bilmem bendinde yapılan değişiklik. Onu siz sürekli takip edersiniz. Çünkü sonuçta aa dersiniz, aa işte B A B S formunda da aa böyle bir değişiklik olmuş, bilmiyorduk. İşte kapsamı şöyle olmuş ya da fatura tarihleri böyle olmalıymış ya da onayları şöyle olmalıymış. Sürekli değişir. Şimdi siz kanunu okuyup tamam bu doğru diyemezsiniz. O sürekli değişir ve takip etmeniz gerekir. Bu kanalda olan arkadaşlarımız, ben dahil hiçbirimiz burada bizim mesleğimiz YouTube değil yani.
Birçok arkadaşım da benim gördüğüm gibi mutlaka çalışıyor. Çoğu mühendis olan arkadaşlar var. Ee, normal dışarıda çalışan, pizza dağıtandan tutun da ben muhasebeci, muhasebecilik yapan var, mühendis olan var, var oğlu var. Dolayısıyla bunun bir cevabı yok. Bunu her zaman söylüyorum. Cevap nedir? Ee, her zaman şunu söylüyorum. Arkadaşlar, bu pandemi çok etkiledi Avustralya'yı ve dünyayı da çok etkiledi. Sadece bizi değil, herkes etkiledi. Dolayısıyla e, Avustralya'da gördüğüm rakam, bunu da e, yeri, yeri gelmişken değinmek isterim. Birçok aşağı yukarı e, toplamda altı yüz yedi yüz bine yakın e, işin kaybolduğu, pandemi döneminde kaybolduğu söyleniyor. Yani yok oluyor bu işler. Nedir bu? Özellikle bu e, şurada da size de göstereceğim üzere kafe. Mesela en basiti barista işi. Bunlarda da sürekli bir, burayı da çok büyük bir şekilde etkiledi. Dolayısıyla iş olanakları çok azaldı. E, bunun ceremesini çeken çok arkadaşlar var. Geri bildirimlerini alıyorum. Şimdi bu videonun konusunu ilerleyen konularda da iki konuya değinmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi de bu. Bunu etkiliyor. Bu kafelerde vesairelerde değişiklik olduğu için en basitinden söylüyorum. Onun için iş bulmak çok zorlaşıyor. Yani aa ben mühendisim, orası uçtu kaçtı yok, ya da ben mimarım, uçacağım orada kanatlanacağım falan, böyle bir şey yok. Bu burada da yok. Maalesef dünyanın hiçbir yerinde yok. Onun için şu an çok zor. Benim size tavsiyem mutlaka ve mutlaka eğitim danışmanı veya bu işi yapan Maran danışmanları derler. Mutlaka onlarla e, irtibata geçin e, ve ona detaylı bilgi verin. Dersiniz ki ben şu okuldan daha spesifik bilgi verirsiniz. E, yanlış hatırlamıyorsam mutlaka bir e, danışma ücreti olur. Size kısa bir bilgi verirler mail olarak. Şöyle şöyle derler ama daha detaylı bilgi için derler. İşte sözleşme imzalıyorsunuz. Bunun saatlik ücreti var. Örneğin bilmiyorum ne kadar olduğunu ama der ki sana saatlik yüz T L, iki yüz T L neyse o ücret karşılığında sana danışmanlık verir ve bütün sorularına yüzde yüz danışmanlık verir ve yüzde yüz doğru son, doğru bilgiyi verir size. Biraz önce videonun başında ne anlatmıştım? Bu sirke olayından dolayı. Çünkü adamın ve kadının bu danışmanın işi odur. Bizim işimiz, YouTube'da video yapan herhangi bir arkadaşımız işi bu değildir. Değil. Yok böyle. Ben hiç denk gelmedim. Bana lütfen bir taneniz gösterin. Hayır sen yanlış biliyorsun. Şu video, video YouTube kanalında hatta linkini de gönderin. Deyin ki bu vize danışmanıymış. Burada da bedava şey yapıyormuş. Ben o arkadaştan izin alırım. Öyle bir şey varsa o her YouTube'da işte bunu izleyin, takip edin derim yani. Ama şu ana kadar öyle bir kişi görmedim. Tecrübe aktarır. Ama tecrübe de şey gibidir. E ben grip oldum ya da işte ben mesela şey geçirdim. E, Hip replacement, yani bu kalça protezi oldum, o zaman gelin ben size danışmanlık vereyim gibi bir şey, çok saçma. Bu çok önemli bir konu. Buna altı dakikamı ayır, ay- ayırdım. Ee, ki bence çok önemli bir konudur. Aşağı yukarı bundan sonra her videonun başında da bunu koyacağım. Çünkü çok aşırı derecede bir e, şey var. E, soru geliyor. Ve artık kusura bakmayın diyeceğim ki en azından hani bak bir video yapıyoruz burada yararlı olmak için. Lütfen e, en azından bir beş altı dakikanı ayır, onu bir izle. Sana burada çok önemli bir bilgi veriyorum. Bu herkes için, her meslek grubu için geçerli. Şimdi gelelim ana konu, konumuza. Şimdi e, Uber Eats. Evet arkadaşlar, buna e, özellikle değinmek istiyorum. Bu Uber Eats olayında arkadaşlar e, yaklaşık olarak ben e, neredeyse video yaptıktan sonra aşağı yukarı e, videoların altına da bakabilirsiniz yorumlara. Birçok kişi şey söylüyor. Ya da bana özel ulaşan özel ulaşan arkadaşlarımız da şöyle söylüyor. Diyorlar ki işte mesela bu örnek veriyorum, biraz önce bahsettiğim bu Avustralya'ya nasıl gelebilirim? İşte ben bilgi veriyorum biraz arkadaşlarım. Onlar da diyor ki abi fark etmez, geldiğimiz zaman orada Uber Eats varmış, onu yaparız diyorlar. Şimdi Uber Eats'i e, videoya herhalde öyle bir başlık attım diye hatırlıyorum. İşte e, balonu patlayan, e, işte şehir efsanesi olan bir meslek. Çünkü bir tane bir arkadaş vardı geçen Christmas'tan bir iki bin on dokuzun e, sonlarına doğru bir e, birisi ulaştı bana, hanımefendi. E, daha doğrusu terbiyesizlik yaptı arkadaşlar. <laughs> Sen çok şeysin, e, kötü yorum yapıyorsun, e, kötülüyorsun. Ben kötülemiyorum. Öyle bir şey yok. Ben gerçekleri söylüyorum size. Neyse onu söylüyorum. Kötüleme diye bir şey yok. Ben aksine Avustralya'yı çok beğeniyorum. Herkesin buraya gelmesini istiyorum. Ben ama beş parasız gelip burada harcamayın. Onun için bunu yapıyorum zaten. E, diyordu ki bu arkadaş, hanımefendi arkadaş, sen kötü yapıyorsun. Bir tane video kanal paylaşmıştım. Kanalın takipçisi o zaman doksan sekiz kişiydi. Çocuk işte cep telefonunu açıyor, diyor ki ben Uber Eats'ten diyor, atıyorum bir ay ne diyor altı, şöyle bir başlık atmış videonun, araştırın. altı ayda yüz bin T L kazandım Uber Eats'ten diyor. Öyle bir şey yok. Eğer Avustralya'daysan bu dolar olması gerekiyor. Neyse işte haftalık şey düştüğünüz zaman işte haftalık aşağı yukarı sekiz yüz dokuz yüz dolara falan denk geliyor. Ee, adam da diyor ki, kadın da diyor ki bak diyor böyle bir iş varmış, sen millete gelince burada iş bulamazsınız, e, sefa, sefalet olur, sefalet yaşarsınız diyorsun diyor. Dolayısıyla da e, kötü örnek oluyorsun. Yani kötü örnek oluyorsun yani kötü bilgi ve negatif bilgi veriyorsun. Şevkini kırıyorsun insanların gibi söylüyorlar. Söyleniyordu bana. Ee, arkadaşlar burada Avustralya'nın e, Türkçe işte Avustralya postasından tutun da e, S B S Turkish, Türk, Türkçe var e, ve Türkçe yayın yapan birçok kanal var burada. Artı, bakın artı Avustralya'nın bizzat kendisi, yani devlet kanalı burada. Aynı sizin T R T gibi. E, ama tabii T R T ile bir alakası yok tabii ki. Bağımsız bir kanal. A B C, A B C televizyonu Avustralya'nın A B C News özel haber yaptı bu Uber Eats ile ilgili. Ee, bunu birkaç kere yaptı. Hatta diğer kanal Seven News da var. Onlar da yaptı. Yani bu ana medyaya çıktı bu konu. Ee, ama bu benim oradan aldığım bilgilerle şey yapacağım. Bir de birkaç da türkü konuşacağım. Şimdi benim e, bu S B S Turkish, Avustralya Postası gibi yerlerde çıkan Türk, Türk öğrenciler diyorlar ki biz buraya geldik. İşte e, pandemiye denk geldik. Pandemiden önce geldik. Bir ay önce, üç ay önce neyse. E, işte normalde kafede çalışıyorduk. E, ama e, işimizi kaybettik pandemiden sonra ve Uber Eats'e girdik. Herkes diyor ya Uber Eats falan filan. Biz de ona girdik diyorlar. Bir hanım, bir beyefendi, bir hanımefendi. İki kişiyi ben e, Türkçe kanallarında gördüm. E, Hintli bir, bir iki Hintli çocuk da A B C News'a çıktı. İki tanesi de. E, onlar anlattılar. E, değişik kültür açısı. Şimdi diyor, Türkler diyor ki e, beyefendi e, eleman, hatta ben onun videosunu yapmamıştım, pardon, yok onunla ilgili video yapmamıştım. E, diyor ki kendisi, kendileri e, günde diyor on bir saat bisiklet sürmeniz gerekiyor diyor. Şimdi günde on bir saat bisiklet sürmek diye bir şey olabilir. Bir gün olur, iki gün olur. Üçüncü gün olmaz teknik olarak. Bunu yapamazsınız. on bir saat bisiklet sürmekten bahsediyorum. Ee, bu yok. Olmaz böyle bir şey. Şimdi bu biraz önce bahsettiğim Uber Eats'den haftada sekiz yüz dokuz yüz dolar kazanan elemana gelmek gelirsek, bu pandemiden sonra işsiz millet işsiz kaldığı zaman herkes Uber Eats'e abanıyor. İşsiz kalan Uber Eats'e. Çünkü çok basit herhalde. Şey gibi de değil. Yani normal Uber gibi de değil. Çünkü Uber olduğu zaman Avustralya Full Driving License'ınızın on iki ay boyunca, bir yıl boyunca tutmanız gerekiyor vesaire. Sınavdan, testten geçiyorsunuz. Ama Uber Eats'te öyle bir şey yok. Yani şu an ben de yapabilirim. Herkes yapar orada. Kimse hiçbir şey yok yani. Arkadaşlar yığılma olmuş oraya. Yani herkes, e, işsiz kalan herkes Uber Eats'e girmiş. Dolayısıyla e, mesela diyor ki çocuk, Türk, Türk çocuk da bahsediyor. Türk arkadaşımız da, hanımefendi de bahsediyordu. Hanımefendi rakam verdi. Çocuk da, arkadaş da rakam vermişti o eleman. Türkçe e, haberlere çıkan da. Her ikisi de diyor ki e, günde diyor sekiz saat, dokuz saat, on saat bisiklet sürüyorum diyor hanımefendi de beyefendi de. Ve diyor kazandığımız diyor para diyor yetmiş ya da seksen doları zor çıkarıyoruz diyorlar. Günlükten bahsediyorum. Ee, Hintli'ye dönüyorum, o A B C News'tan bahsettiğiniz Avustralya'nın medyasında çıkan o çocukla bir röportaj yapıyor. Çocuk diyor ki eskiden diyor bu rakam diyor günde yüz dolar falan civar, yüz elli dolar civarı falan kazanabiliyordun diyor. Yani öyle bir ama diyor şu anda diyor millet işsiz kaldığı için diyor herkes abandı oraya. Başka yapacak iş yok. En kolayı o. Ee, ondan dolayı diyor bu iş diyor Neyse çocuk diyor ki ben diyor dokuz saat bisiklet sürüyorum diyor. dokuz saat sonra da diyor bu bisikletin diyor şeysi diyor otomatik olarak baktığınız zaman diyor bu e, tahmini olarak e, günde yetmiş dolar kazanabiliyorum diyor. Bunu tabii yemek var bu adam. Çünkü bisiklet sürüyorsunuz, efor harcıyorsunuz. Ve yemesini içmesini günlük yemek şeylerini de çıkardığınız zaman ne kalıyor elinize? Bir şey kalmıyor. Ve diyor adam diyor ki yıl tek kişinin diyor haftalık mutfak masrafını çıkaramıyorum diyor. Ben kira ödeyeceğim, okul ödeyeceğim vesaire diyor. Onun için e, Avustralya'ya gelmek planı yapan arkadaşlar şunu düşünmesin, demesinler ki tamam işte ben öğrenci olarak geleceğim. Şu an sınırlar kapalı ama örnek veriyorum. Ne zaman açılır bilinmez. Şu anda Avustralya'nın sınırlarının açılma tarihi yok. Şu an Temmuz'un üç Temmuz'dayız. Böyle bir açılma şeysi yok. Ee, ama ne olacak? Ne zaman açılacak? Bu belli değil. Belki Ekim bulur, belki Mayıs'ı bulur, belki yıl sonunu bulur. Diyelim açıldı. Ee, sakın şöyle düşünmeyin. Ben öğrenci olarak gelirim. Kafede mafede iş bulamazsam bile koç gibi Uber'cisi var. Ondan parayı voleyi vurak. Vurak. Öyle diyorlar ya Türkçe şeyle. Böyle bir şey yok. Onu kafa aklınızdan bir kere çıkartın. Öyle bir şey yok. Çok hani şöyle bir şey olabilir. Hiç para kazanmazsınız demem. Tabii ki kazanabilirsiniz. Ama unutmayın e, şey yapamazsınız. Mutlaka okula gitmeniz gerekecek. Yani ben okula gittim. Ben biliyorum oradan. İşte haftanın dört günü beş günü diyor ki saat dokuzda burada olacağım. birde ikide çıkaracağım. Bitecek senin işin diyor. Dolayısıyla bunu bu şekilde sürdürebilmek zor. Bu birincisi. Ee, ikincisi de e, bu meslek gruplarına gelmek gerekirse e, bu bence patladı. Ben bunu zaten söylüyordum sürekli. Artık bunu Maran danışmanı diye anlatmıştım ya size. Oradan e, edindim birkaç danışmanla edindim bilgi. Bu hatta YouTube'a da yansıdı. E, İngilizce bilenleriniz araştırabilir. Diyorlar ki özellikle iki meslek söylüyorlar. Ama muhasebe, finans alanındakiler ve diyor mühendis alanındakiler. Ee, bunların diyor daimi oturum yani şey için permanent residency yani e, nitelikli göçmenliği alabilmesi için toplanması gereken puan diyor e, en aşağı diyor en aşağı doksan beş ve yüz olması gerekiyor diyorlar. En aşağı. Yani o puanlama sistemine şimdi siz internetten girin. Yasa olarak sen altmış beş puanda başvurabilirsin. Ama maalesef e, teknik olarak evet altmış beşte ama diyorlar ki benim arkadaşlar ben daha önceki videoda bahsetmiştim. Başvuru şeysi altmış beş puan toplama zorunluluğu. Ama diyor altmış beş puanla ben muhasebeciyim, altmış beş puanı topladım, başvurdum. Ee, diyor ki e, Onun diyor çıkma ihtimali yüzde sıfır diyor. Mümkün değil diyor. Peki dedim yetmiş beş olsun. Çocuk diyor ki mümkün değil. seksen beş olsun dedim. Yine mümkün değil. Ya dedim delirdim mi, yüzde yüz puanı ver. yüz puan tam puan. Ne yapacağım anasını satayım? yüz mü alacağım dedim. Yok abi diyor yüz almayacaksın diyor. Kaç alacaksın dedim. yüz on alacaksın. Ya git işine dedim ya, bizde mi kafa buluyorsun sen dedim. Öyle diyor. Özellikle diyor muhasebe ve mühendislikler, bu mühendislik işte makine, makine mühendisi, inşaat mühendisi gibi gibi mühendislikler özellikle diyor yığılma olduğu için bunların diyor özellikle şeysiz puanlaması artık yüz, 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 yüzde yüz de yani yüz on, yüz on beş, mümkünse yüzde yirmi diyorlar ki böyle olursa büyük ihtimal belki çıkabilir diyorlar. Yani bu demek oluyor ki e, bence artık şeyi ihtimali yok. E, muhasebe ve belli mühendisliklerin artık daimi oturum alma ihtimali bence yok yani. Bu da önemli, bu patlayan mevzu da bu öne-, bu önemi arz ediyor. Dolayısıyla bu U B R S olsun veya bu e, meslek grupları olsun, daimi oturum olayı olsun, bu nitelikli göçmenlik olsun. Bu pandemiden dolayı dediğim gibi altı yüz yedi yüz bin tane işte kaybolduğu için, bir milyona yakın işsizlik olduğu için, toparlanma çok e, cüzi olacağı için, dolayısıyla da Avustralyalılar çok şey çektiği için, bunda bir işsizlik çektiği için, e, ondan dolayı e, Avustralya'ya ben gelirim, daimi oturum alırım, patlatırım, çatlatırım. Artık şu saatten sonra ben bunun mümkün olduğunu şu aşamada gör-, görmüyorum. Ha bana diyebilirsiniz ki ya falancı aldı. Yani arkadaşlar mutlaka alır. Şu anda benim dediğim muhasebe için e, bu sene içerisinde verilen herhalde yanlış hatırlamıyorsam bir on beş yirmi kişiye verilmiş. Ama şimdi bu on beş yirmi kişi yeminli mali müşavir mi? Gibi belki öyle bir şeydir. Yani adam bir yerde doçent doktordur. O alır. Ondan bahsetmiyorum. Ha, siz profesörseniz İstanbul Üniversitesi'nde ya da Marmara'da doçentseniz ya da Boğaziçi'nde doktorsanız ya da mühendisseniz, oradan öğretim üyesiyseniz, elinde, elinizde böyle bir, bir mühendislik bir şeyiniz varsa, altını çizerek söylüyorum, belki, belki alma ihtimaliniz olabilir. yüzde elli bir şansınız var ama yüzde elli de yok. Öğretim üyesinden bahsediyorum, yanlış hatırlamayın. Bu kadar net söylüyorum çünkü Türkiye'den, Türkiye olarak bahsediyorum. Çünkü Türkiye'nin e, bu bahsettiğimiz Boğaziçi vesaire o, ODTÜ dedikleri üniversitelerde maalesef dünya sıralamasında ilk kaça, iki yüze üç yüze girebiliyor mu? İlk beş yüzün içinde belki, belki bir iki tanesi vardır. İTÜ var. Var mı bilmiyorum. Eskiden vardı. E, o ODTÜ Boğaziçi belki şeye girebilir. İlk beş yüzde falan vardır. Zaten e, aklı başında üniversite dünyada kaç tane ki düzgün. Yani ama e, dersiniz ki bana ilk yirmide, yanlış hatırlamıyorsam ilk onda, yanlış olmasın, E, Melbourne'daki Melbourne, Melbourne University ile Sydney University, onların içinde U T S vardı yanlış hatırlamıyorsam, yine Sydney'de olan Technical Üniversite, yani Teknik Üniversitesi, Sydney Teknik Üniversitesi gibi yanlış hatırlamıyorsam. Onlar ilk onda, ilk yirminin içinde dünya sıralamasında. Dolayısıyla onlar dururken e, işte yani Harvard gibi karşılaştığı Harvard, Oxford gibi üniversitelerle, Princeton gibi üniversitelerle karşılaştırılıyor. M I T gibi. O, o grubun içindeki üniversitelerden bahsediyorum ki Türkiye'deki üniversitenin herhangi bir hükmü yok. Hani kendinizi oradan e, pay biçip de ya ben şurayı bitirdim demeyin. Bu iki konuya dikmak, dikkat etmek, e, dikkatinizi çekmek istedim. Daha sonra da Avustralya ile ilgili bir ekonomi videosu yapmayı düşünüyorum. Onu da bundan ayrı olarak değerlendireceğim. Ee, hepinize bol başarılar diliyorum, bol şanslar diliyorum. Ee, önemli olan elinizdekini e, arkadaşlar tutmanız. Kâr edeyim derken e, elinizdekilerinde olmayın. En güzel elinizde cebinizde olandır. Ülkenizdeki işinizi mutlaka koruyun Türkiye'deki. Maceraya bu aralar girmeyin. Ortalık düzelsin. Bakarsınız. Herkese bol şans.